Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda on gün önce başlattığım çekilişi sonlandıracağız. Canlı yayın yapacaktım fakat e, nedir onun ismi uzar vesaire diye herkes de katılamaz diye video şeklinde yapacağım ve zaten paylaşacağım. Gleam nokta i o'ya girdim. Sonuçlanmış çekilişlere girdim. Bundan önce zaten hatta iki yüz gün önce Python vadeli işlemler botu çekilişi yapmışım. on sekiz saat önce de sinyal atan Telegram botu çekilişi bitmiş. kırk kişi katılmış. Buna tıklıyorum. dört yüz yirmi dokuz tane puan alınmış. Winners'a geliyorum. Bir tane kazanan olacaktı ve şu an seçilmedi diyor. Draw Winners diyeceğim. Evet, tamam. Draw diyelim. Evet, bir arkadaşımız, eee, kazandı. Hemen bunun duyurusunu yapalım. Nasıl yapılıyor? With avatars diyelim, bakalım ne olacak. Evet. Çekilişin kazananı da artık burada paylaşıldı. Ben mail adresini vesaire gizlerim. Kendisine de mail atarım. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.